Arkadaşlar merhaba, Moto Analiz'e bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size motosikletimizin, scooter'ımızın ön fren balataları nasıl değişir bunu anlatacağım. Hava bugün yağmurlu biraz. Bahçede bir video çekecektim fakat hava çiselediği için şu an depoda bir çekim yapacağım. Şöyle göstereyim. Detaylı bir şekilde nasıl balatalarımızı değişebileceğiz onu göstereceğim şimdi size. Keyifli seyirler. Gerekli malzemelerimizi gösteriyorum. Bambu lokmayı saplama olarak kullanacağım alyanı uzatmak için. Daha sonrasında bize lazım olan Mondial Argent motorumuz için 12 numara altılı anahtar takımı. <clears throat> Önce ne yapacağız? Küçük alyanları kampana motorun üzerindeyken ikisini gevşeteceğiz. Daha sonrasında kampanayı tutan ayakların iki tane vidasını gevşetip ve sökeceğiz. Ondan sonra tekrardan bu alyanları parça elimizdeyken açacağız. Balatalarını çıkarıp değiştireceğiz. Bunu tekrardan şimdi videolu olarak anlatıyorum ben. Şöyle başlayalım. Ben balatalarımı yeni değiştirmiştim. 1000 kilometre kadar oldu. <clears throat> Evet. Balatalarımız burada. Balataları nasıl sökeceğiz? Şimdi onu gösteriyorum. Tutan ayağı çıkartıyoruz. Balatalarımız burada. Balataları nasıl sökeceğiz şimdi? Onu gösteriyorum. Balataları sökebilmemiz için buradaki iki tane alyanı tamamen çıkartmamız gerekiyor. Balata attı gördüğünüz gibi. Yukarıdan bastırarak vidaları çıkartıyoruz. Balatalar boşta elimizde. Fren şişerse göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi <clears throat> Balatalarınız bitikse eğer kaliperin içerindeki pistonlar bu şekilde ileride olacaktır. Bu şekilde yeni balataları takamayacaksınız. Dolayısıyla bunları tek tek kuvvet uygulayarak içeri bastırmanız gerekli. İki elle yaparsanız daha iyi olacak sizin için. Ya da farklı bir alette deneyebilirsiniz nasıl yapacağınıza dair. Evet, bakın. Gördüğünüz gibi bunları sıkıştırdık. Balataların bakın gördüğünüz noktalara bu çıkardığımız saplamalar geçiyor. Bu içerisindeki ay balatayı ileri itmesi için. Şimdi nasıl yapıyoruz? Yerleştirdik. Şuradan göz hizasıyla kontrol ederek aradan vidanın tam karşıya geçmesini sağlıyoruz. Bunu geçirdik. Aynı şekilde diğer tarafı yapıyoruz. Balataların az önceki gösterdiğim ayaklarından geçtiğine emin olmanız lazım. Aksi takdirde çok ciddi bir kazaya sebep olabilir. Çok aşırı sıkmadım. Burada disk genişliği kadar pay olmak zorunda takabilmemiz için. <clears throat> Kaliperin ayağını da taktık. Son hali bu şekilde. Kaliperi bende herhangi bir vida tutmuyor. Motordan motora değişiklik gösterebilir. Diski balataların arasına sokuyoruz.
Bu arada söylemeyi unuttum videoda. Söktüğünüz takdirde balatalarınızı kaliperin içerisi balata tozu dolmuş durumda olacak. WD-40 gösterdim ben videoda size yanlışlıkla, fakat WD-40 kullanmamanız lazım. Çünkü WD-40 temizleyici değil, sprey yağlayıcıdır. Temizleyici derken balata spreyiyle temizlerseniz kaliperin içerisindeki balata tozlarını atmış olursunuz. Ama WD-40 ile temizlerseniz balata tozu akar, fakat aynı zamanda da yağlamış olursunuz sıktığınız alanı. Dolayısıyla bu da zararlı olabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese keyifli günler diliyorum.